Selamünaleyküm arkadaşlar. Tusuk kanalında Mount and Blade Bannerlord'da Sasal'ın yüz onuncu bölümüne hoş geldiniz. Bir kayıt alalım. En son Onira'yı aldık ve bu esnada Erzenur'un kuşattıklarını, ele geçirdiklerini öğrendik. Bu yüzden biraz şok oldum doğrusu. Ee, neden? Çünkü Sığırı veriyorum? Neden? Çünkü e, medeniyetinden dolayı. Neden vereyim başka? Tamam, bitti. Erzenur Kalesi'ni alacağım. Ben Erzenur Kalesi'ni almaya gidiyorum. Kalenin eski sahibini gönderdim. Şşt, gel la. Kılıksız. Akalı'ta bir geliştirme daha başarılı. Güzel. Ee, biri Akkalı'dan kaçmış. Bir şey olmaz. Akalıt kuşatılmadığı sürece sorun yok. Kaç kişiler? yetmiş kişiler. Çok iyi. Hemen alabiliriz inşallah. Evet. Şimdi bir de şöyle bir durum var. Bölüm bitmesine yakın adamlar geldi, savaş açtı. iki bin doksan. Ve şunu söyleyeyim, ben bunlarla savaşmak istemiyorum. Ama bir kent üç kaleleri var görünüyor. Bir çık şuradan. Şöyle bir bakıyorum. Bir dakika lan. Vlandia'nın burada ne işi var lan? Hayır, baş... En yakın Vlandiya toprağı nerede? Bunlar. Abav. Kuzey aşmış. Aşmış. Şuna bak. Biz nihayetinde bunlarla savaşacağız. Evet, öyle görünüyor. Şimdiki bize savaş açan Batı İmparatorluğu'nun aha şehri, aha kalesinin biri, aha kalesinin ikincisi. Onira'yı kim kuşatıyor lan? Siz ni- nereye gidiyorsunuz?
Hayır, sorun şurada. Adam akıllı garnizon yok şehrin şu anda. Ve abo bin kişiyle dalıyorlar. Ne yapacağız? Şehri almaları muhtemelen an meselesi diyebiliriz. Hmm. Hmm. Erzenur'u alıp öyle barış yapmayı düşünüyordum ya. Neyse. Evet, Kuzey birkaç krallıkla daha savaşa girerse savaş ilan edeceğim. Erzenur'la Akhisar'ı alacağım. Ondan sonrasına bakarız. Şimdi Güney İmparatorluğu. Güney İmparatorluğu bize haraç ödüyor. Aseray bizden haraç alıyor. Kuzey de haraç alıyor.
Hmm. Aseray Güney ile savaşta. Güney Aseray ve Kuzey ile savaşta. Kuzey sadece Güney ile savaşta. Ee, acaba direkt kral bir krallığın hükümdarına gidip benim krallığıma katıl diyebiliyor mu? Denemek istiyorum. Maşallah çok kalabalık burası.
It's been a while.
Evet. Hmm. Muhtemelen kendisine söyleyemem. Hmm.
If you please, stop there.
Serdon nerede? Ee, Serdon nerede peki gerçekten?
If you please, stop.
Hmm. Oy. Kötü oldu bu. Yükleyip tekrar denemek istiyorum. Ve yapacağım. Kim aynen. Bir deneyelim bakalım olacak mı? Ya bu, bu sefer de ilk yaptığım kritik başarıyı yapamazsam. Ay ay.
If you please.
Tamam. Tamam. Orada siz nasıl birisiniz? Merhametli, yok, mertli, mertlik yokmuş bunda. Merhametliymiş, çıkarcıymış. Tamam. Ee, az önce bunu mu demiştim ben? iki yüz altmış beş bin, iki milyonum var.
Yani iki nokta altıya mı düşeceğiz yaklaşık olarak? Şey diyeceğim. Ulan hep envanterimde tutarım ekstradan dövülmüş kılıç bu çok az var ya. Bir dakika. Bu ne kadar değerli? Ee, ya bu? Bu bu. Hangisini kendime tutuyordum acaba? Hiç hatırlamıyorum abi. Hakim gönderli palayı reddetti ha. Hızlı, hoş. Hoşu bırak. Ne para oldu lan? Tamam böyle olsun hadi. Bu. iki altı yüz istiyor normalde. Bunu ve bunu ekleyince bak. Bunu ekliyorum. Bunu ekliyorum. Başka? yüz dokuz tane dost, bozkıratım varmış lan. Al şunların yarısını. Adam da neredeyse hiç oynama yapmıyor ha. Tamam mı? Şimdi paraya konuşalım. Vazgeçtim. Bozkıratı ver, evet, vereyim ya. Çok varmış bende. Ah. Ha bir dakika, o adamla konuşmak hiç akıllıca değilmiş çünkü buranın sahibi. Onira'yı kim... Bu sefer Onira'yı kim kuşatıyor lan? Yetişebilir miyim? Ya iş. Seviye atlayan askerlerim varmış. Şu an kimseyi almıyorum. Birileri bir şeylerde puan kazanmış. Boş ver. Bir kayıt alalım. on lirayı elden kaybetmezsek güzel olur. Ha kaybettik bile. Tüh, Allah senin elini versin ya.
Ay ay. yüz kırk iki kişi var. Hmm, altı. Serserilikte puan kazanmış. Ne diyelim? Oha, bin yüz. Danustika alacak bu. Hadi bakalım bir şeyler deneyeceğim şimdi. Ne olacak göreceğiz. Kendi kuşat. Amacım şu. Danustika'yı kaybetmeden on lirayı almak. on lirayı aldığımız takdirde tamamdır. Bekle. Bir kaydet. Şunu belirteyim. Save load yapacağım birkaç kere.
Caps Lock'a basmışım yanlışlıkla bir ara. Asker gönder deyince ne olacağını bilmiyorum. Merak ediyorum ve deneyeceğim. yetmiş sekiz kayıp. İyi, fena değil. Çok değil. Çok az da değil. Sen kimsin lan?
Your help was most welcome, stranger.
Stranger diyor ya. Oğlum ben senin kralınmışım. Ben de seni yeni tanıdım ama böyle olmaz lan. Bu kadar da olmaz. Ver hepsini. Devam et. Şehre bırakacağım zaten çoğunu. Hatta hepsini. Ee, tamam. Şimdi razıyım. Kabul ediyorum. Şu an daha fazla toprak kaybetmek de istemiyorum. Siz de bırakın yağmalamayı artık. Seviyesi düşüklerden göster bana. Gönder. Kalıyor. İmparatorluk albaretçisi. İmparatorluk kervancısı. Hollandiya keskin nişancısı. Evet.
Tamam. Seviye atlayanlar var. Arena. Bayağıdır silah dövmedim. Hmm, on sekiz bin. Ha, dur bak. Hmm, bunu yapamam. Çift elli. Her zaman dövdüğümden. Bir dakika, bu her zaman dövdüğümden değil. Ben her zaman dövdüğüm sekiz parça tüketiyordu. Ha, fiyat aynı. Tamam, boşver. Evet, ticaret, asker topla. Asker yok. Kaleyi yönet, garnizonu yönet. Çok düşük seviyeli olanları bırakacağım. Tamam, bunlar kalsın bende. Evet. Biraz bekleyelim. yirmi dört dakika, yirmi beş dakika. Tamam, şurayı yeni sahibine verelim. Ve bölümü bitireyim burada. Hala oylama gelmedi. Tam derken geldi.
Adamların kenti yok. Kent vermek lazım. Tımar yok. Tımar vermek lazım. Gerçi kılıksızın da yok. Evet, yirmi beş dakikayı gördük. Kuzeyit'in iki savaşı var. Evet, evet. Doğrusu şunu planlıyorum. Kuzeyit iki krallıkla savaştaymış. Savaş açacağım. Erzenur'u alacağım. Akhisar <laughs> alacağım. Barış yapacağım. Ama oyuncak değil bu işte. Kimse desteklemiyor. Batı'ya savaş... Batı ve Kuzey'e savaş açmayı destekliyorlar. iki yüz kişilik savunması var buranın. Hmm. İkinci seviyeleri bırakayım. Tamam. Evet. Nusun seviye atlamış. Vay be. Nusun ve bana bırakmamış bile. Anında dağıtmış puanları. Ne derdiniz var gene? Haydut deme. Artık bu haydutlar dış güçler oluyor ha. üç yüz diyor. Kuzeyde savaş ilan edip şu beş tımar alsam.
Kuzey'in Asera ile ve Stoja ile savaşı var. Ee, Aseray topraklarındaysalar çok çabuk gelirler. Öte yandan yeterince hızlı hareket edersem beşini alabilirim. Çok kısa sürede. Ve sonra hmm, yok, ikinci seviye yok. Neyse. Umarım bu bölümü de beğenmişsinizdir. Beğendiğiniz takdirde beğeni butonuna basmayı, yorumlar kısmına görüş ve düşüncelerinizi belirtmeyi ihmal etmeyin. Daha sonraki videolarda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.